Yağmuru sevenler ve sevmeyenler. Bir sabah ormandaki herkes daha uyanmadan gökyüzü gri bulutlarla kaplanmıştı. Hafif bir rüzgar esiyor, yaprakları nazikçe hışırdatıyordu. Çimenlerin üzerindeki minik damlalar yağmurun gelmek üzere olduğunu haber veriyordu. Küçük ördek Pini sabah güneşiyle ısınmayı umarak yuvasından dışarı çıkmıştı. Ancak gökyüzündeki karanlık bulutları görünce gözleri parladı. "Yağmur geliyor, havuza koşmalıyım," dedi heyecanla ve suya doğru hızla yürümeye başladı. İlk yağmur damlası düştüğünde ormanın diğer köşelerinden farklı sesler yükseldi. Sincap Fıstık büyük bir kestane ağacının dalında oturuyordu. Yağmurun başladığını görünce kuyruğunu hızla başının üstüne sardı. "Bu ıslaklık hiç hoşuma gitmiyor," dedi şikayetle. "Tüylerim ağırlaşırsa dallarda zıplamam imkansız olur." Kaplumbağa Gogo ise bir çalının altından yavaşça dışarı çıktı. İlk damla kabuğuna düştüğünde gülümsedi. "Yağmur kabuğuma vurunca bir melodiyi andırıyor," dedi keyifle. O sırada tavşan Celi yuvasının kapısında durdu ve dışarıdaki ıslaklığa bakarak içini çekti. "Bu kaygan toprakta zıplayamam, patilerim çamura batar," diye söylendi. Yağmur damlaları ormanın her yerine düşerken Baykuş Mefi geniş kanatlarını açarak ağaçların en yüksek dallarından birine kondu. "Arkadaşlar," dedi bilge sesiyle, "yağmurun ormana armağan olduğunu unutmayın. Herkes buraya, büyük meşe ağacının altına gelsin. Yağmurda hepimizin öğrenecek bir şeyi var." Hayvanlar şaşkınlıkla yuvalarından çıktı. Yağmuru sevenler de sevmeyenler de Mefi'nin çağrısına kulak verdi. Büyük meşe ağacının altında toplanan hayvanlar Baykuş Mefi'nin gözlerinin parlayarak etrafına baktığını gördü. "Yağmuru neden sevmiyorsunuz bana söyleyin," dedi Mefi. Sincap Fıstık hemen atıldı. "Kuyruğum ıslanıyor ve üşüyorum," dedi somurtarak. Tavşan Celi ekledi. "Patilerim çamura bulandığında zıplamak çok zor oluyor." Mefi gülümsedi. "Peki sizce yağmur olmasaydı ne olurdu?" diye sordu. Hayvanlar sessiz kaldı. Kaplumbağa Gogo kabuğundaki damlaları yavaşça silerken konuştu. "Toprak kurur, bitkiler büyüyemezdi," dedi. Ördek Pini ise hemen ekledi. "Ve biz oyun oynayacak su birikintisi bulamazdık." Mefi başıyla onayladı. Yağmur, toprakta yaşayan tüm canlılar için bir hediye. Toprağı besler, ağaçları sular, su birikintileri yaratır. Su birikintileri bazıları için yuva, bazıları için eğlencedir.
Yağmur bir süre sonra yavaşlamaya başladı. Bulutlar dağılmaya yüz tuttu ve gökyüzünde küçük bir güneş ışığı belirdi. Güneş ıslak yaprakların üzerinde parlayarak büyüleyici bir manzara oluşturdu. Hayvanlar yavaş yavaş meşe ağacının altından ayrıldı. Ördek Pini su birikintilerinde zıplarken sincap Fıstık kuyruğunu açtı ve dallara geri tırmandı. Tavşan Celi dikkatlice zıplamayı denedi ve çamura batmamaya başardı. Kaplumbağa Gogo ise yavaşça yürüyerek güneşin altında ısınmaya başladı. "Sanırım yağmurun da güzel yanları var," dedi Celi. "Ama çamura yine de dikkat edeceğim." Baykuş Mefi son bir kez konuştu. "Doğa hepimize farklı şeyler sunar. Yağmuru sevmeyenler olabilir ama yağmur hepimiz için gereklidir. Sevseniz de sevmeseniz de doğanın her hali kendi güzelliklerini taşır." Güneş tamamen açıldığında orman yeni bir güne hazırdı. Hayvanlar ormanın çeşitli köşelerine dağılırken hepsi yağmurun doğanın döngüsündeki önemini bir şekilde öğrenmişti.